Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün sizinle bir alarm panelinin incelemesini yapacağız. Alarm paneli nedir arkadaşlar? Alarm paneli evimizin veya iş yerimizin geceleri iş yerimizin biz yokken hırsızlar tarafından <clears throat> soyulmaması için kapımızı, penceremizi birisi açtığında, iş yerimize girdiğinde içerideki hareketi algılayarak siren çaldırarak etrafı haberdar eden ve telefon aramasıyla bizleri, polisi haberdar etmesini istediğimiz kişileri arayıp onlara alarm durumunda olan hırsızlık yapıldığını bildireceği adresi, mekanı bildiren sistemlerdir arkadaşlar. Şu şekilde PIR dedektör dediğimiz hareket algılayan <clears throat> dedektörler sayesinde herhangi biri evimize ve iş yerimize biz yokken girdiğinde oradaki hareketi algılar ve alarm sistemi <clears throat> harekete geçer. Siren çaldırarak, arama yaparak ona haber vermesi programlanan kişilere haber verir. Şimdi bu alarm sisteminin en önemli parçalarından biri bu şekilde PIR dedektör hareket sensörü dediğimiz şu sensördür arkadaşlar. Sonrasında alarmımızın keypad dediğimiz programlamasını yaptığımız, şifrelemesini yaptığımız şöyle bir panelimiz olur.
Bu panelden <clears throat> alarm sistemini ne kadar süre siren çalsın, biz içeri girdiğimizde eğer <clears throat> şifre girilmediyse kaç saniye sonra alarm tetiklensin ve haber vermesi gereken kişilere haber versin. Bunların şu keypad'den program kodlarıyla <clears throat> programlaması yapılır. Kimlere haber verecekse onların telefon numaraları bu panelin program kitapçığına yazan programlama şekline göre telefonlar kaydedilir. <clears throat> Kurduğumuz yerin adres bilgileri, nasıl bir yer olduğu, mesela iş yeri ise diyebiliriz ki iş yerimizde şu an güvenlik ihlali vardır, şu şu adreste diye anons kaydı yapabiliyoruz arkadaşlar. Böylece anons eğer <clears throat> polisin numarası, karakolun numarası kaydedildiyse onlara oranın adres bilgilerini aktarabiliriz. Veya yakın çevrede oturan tanıdıklarımız varsa onların telefon numaralarını da kaydederek onları da haberdar edip böyle bir alarm hırsızlık algıladığında yakınlarımıza da numaraları <clears throat> aranarak haber verilip kontrol etmeleri istenebilir. Yaklaşık sistemden sisteme, bazı sistemlerde 4 telefon numarası kaydedilebiliyor. Bazı sistemlerde 6 telefon numarası, belki daha fazla telefon numarası da kaydedilen sistemler vardır arkadaşlar. Şöyle içini açıp inceleyecek olursak içerisinde <clears throat> şu şekilde dedektörleri bağlayacağımız, sirenleri bağlayacağımız, telefon hatlarını bağlayacağımız giriş ve çıkışlar var arkadaşlar. Bu şekilde Ve şurada da şu an antenini çıkarmışız. Bir anteni var. <clears throat> Bu sistem aynı zamanda kablosuz bir sistem arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Buna şu şekilde kablolu dedektörler bağlanabileceği gibi şöyle kablosu olmayan, içerisine pil konularak çalışan dedektörler manyetik kontaklarda oluyor arkadaşlar. Bu kablosuz sistemlere <clears throat> bu dedektörler, kablosuz dedektörler tanıtılarak hiç kablo çekmeden evimizin, iş yerinin çeşitli yerlerine bu dedektörler yerleştiriliyor. Alarm biz iş yerimizden, evimizden çıktığımızda şifreyle veya kumandayla kurulduğunda bu kablosuz dedektörler de bir hareket algıladığında kablo olmadan sinyalleşerek, ana bu kontrol paneliyle sinyalleşerek hareket algıladığını bildiriyor ve yine alarmı tetikleyerek siren çalma, telefonla haber verme görevlerini <clears throat> yerine getirmeye başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir trafosu var içerisinde. Bir sigorta kutusu var arkadaşlar. Sigorta kutusu <clears throat> oldukça önemli. Öyle ara ara elektrik şebekesindeki yüksek voltajlardan gelen yüksek akımdan panelin yanmadan sadece sigortası atarak paneli koruyor ve bu sigortayı değişerek paneli tekrar devreye alabiliyoruz. Ve buraya <clears throat> şu gördüğümüz alana bir tane 12 volt 7 amper bir akü konuyor arkadaşlar. Bu şekilde elektrikler kesilse bile alarm sistemi devrede kalır arkadaşlar. Alarm sistemi her halükarda görev yapmaya devam eder. Yani bir profesyonel bir alarm sisteminde olması gereken bir durumdur zaten. Yani hırsız elektrik sistemini kesti diye alarm sistemi görev yapmaktan çıkacak değil. O yüzden bunun içerisinde kendisine yeterli süre çalıştıracak <clears throat> Bir aküsü de var arkadaşlar. O yüzden evinde, iş yerinde böyle bir güvenlik endişesi yaşayan kişiler de alarm sistemlerinden faydalanabilir. Gördüğünüz gibi bir elektronik kartımız, bir keypad'imiz, trafomuz ve sigorta kutumuz var arkadaşlar ve içine bir tane de akü konuyor. İçerisindeki donanım bu şekilde. Şurada bir hoparlörümüz var. Bu hoparlörle de <clears throat> şifre girdiğimizde bize sesli olarak şifreyi yanlış girdiysek yanlış şifre girdiniz diyor. <coughs> Veya doğru şifre girdiysek de ona göre bir sinyal sesi vererek bizi bilgilendiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. Şu anda <clears throat> piyasada bu alarm sistemlerini böyle aidat usulü kuran güçlü firmalar var. Yani normalde şu sistemi <clears throat> alıp bu sistemlere hizmet veren bayiler, benim böyle bir sisteme ihtiyacım var, evime, iş yerime bu sistemi kurun dediğinizde bunun ve bağlı olan aparatların ve işçilik hizmetinin bedeli karşılığında evinize, iş yerinize bu sistemi kuruyorlar. <clears throat> Ve bunun topyekün bir bedeli <clears throat> atıyorum şu anda bizim kurduğumuz zamanlardaki fiyattan söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda tabii ki fiyatlar 2'ye 3'e katlanmış durumda. Bizim kurduğumuz zamanlarda şöyle bir alarm sistemini bir eve veya iş yerine 1000-1500 liraya kurabiliyorduk. Ve sistem sizin oluyordu. Bir daha <clears throat> Çeşitli zamanlarda yaklaşık içerisindeki akü 2 senede veya 3 sene sonra yeterli süre <clears throat> hizmet yapamadığı durumda servis isteyip onu değiştirme ihtiyacı duyabiliyordunuz. Veya alarmı kurduğunuzda eğer kurulmuyorsa veya elektriklerin gidip gelmesinden dolayı bir arıza durumu oluştuysa, bundan dolayı servisinizden sistemi kuran bayiden servis hizmeti isteyip onu <clears throat> yeniden çalışır duruma getirmesini istiyordunuz. Şu anda dediğim gibi böyle sizden aylık bedellerle bu sistemleri kuran firmalar var. Yani şöyle söyleyeyim, sizin bazı firmalar 6 aylık, bazı firmalar 1 senelik bedelleri karşılığında siz aslında bu sistemi evinize, iş yerinize kurdurabiliyorsunuz. Ama ben bu bedeli toplu ödemek istemiyorum dediğinizde ömür boyu bu firmalara böyle aidat ödemek zorunda kalıyorsunuz. Biz de bu firmalar piyasaya girdikten sonra çok tercih edildiği için artık alarm sistemi satamamaya, kuramamaya başladık ve bu piyasadan çekildik arkadaşlar. <clears throat> Ama dediğim gibi normalde bir kereye mahsus o ödeyeceğiniz aidatın 6 aylık veya 1 senelik bedelini toplu ödediğinizde ömür boyu sistem sizin oluyor ve tekrardan kimseye bir şey ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Bence bu seçeneği tercih etmenizde fayda var. Tabii ki o firmaların tercih konusudur arkadaşlar. Biz bir servis olarak çalışan bir kardeşiniz olarak bu şekilde satın alınmasını tabii ki tercih ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de bir alarm panelini ne şekilde çalıştığını, ne şekilde faydalanabileceğimiz konusunda bir videomuz oldu.
Ve bu videoların devamının gelmesi için arkadaşlar kanalımıza abone olarak, beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.